Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Brüksel lahanası faydaları nelerdir? Brüksel lahanası besin değeri yüksek bir sebze olup sağlığa birçok fayda sağlar. C vitamini, K vitamini, lif ve antioksidanlar açısından zengindir. Bağışıklık sisteminden kemik sağlığına kadar geniş bir yelpazede olumlu etkiler sunar. İlk olarak Brüksel lahanası bağışıklık sistemini güçlendirir. Yüksek C vitamini içeriği vücudun enfeksiyonlara karşı direncini artırır. Antioksidanlar serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler. İkinci olarak Brüksel lahanası kalp sağlığını destekler. Lif içeriği kötü kolesterol seviyelerini düşürerek damar tıkanıklığını azaltır. Potasyum kan basıncını dengeleyerek kalp damar hastalıkları riskini düşürür. Üçüncü olarak Brüksel lahanası sindirim sistemine faydalıdır. Yüksek lif içeriği bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önler. Ayrıca glukosinolatlar bağırsak florasını destekleyerek sindirim sağlığını iyileştirir. Dördüncü olarak Brüksel lahanası kemik sağlığını korur. K vitamini kemik mineralizasyonunu destekleyerek kemik yoğunluğunu artırır. Bu, kemik erimesi gibi kemik hastalıklarının riskini azaltır. Son olarak Brüksel lahanası antioksidan özellikleriyle kanser riskini azaltabilir. Sulforafan ve indol üç karbinol gibi bileşenler kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebilir. Düzenli tüketimi özellikle kolon ve prostat kanseri riskini düşürmeye yardımcı olur. Teşekkürler.